Bu videoda Solid Edge iki D ücretsiz e, indirip kurulumunu göreceğiz. Bilgisayarımıza indirip öncelikle b d t yazılım nokta com sitesine gelerek indir Solid Edge iki D ücretsiz kısmına geldiğinizde karşınıza ücretsiz indir seçeneğinde yer alan bir form gelecek. Bu formu doldurduğunuzda hemen formun altında gönder butonuna bastığınızda şöyle bir indirme linki sizi karşılıyor olacak. Bu linki tıklayıp bilgisayarınıza Solid Edge Free iki D iki bin yirmi nokta exe adında bir exe dosyası indirilecek. Bu dosyayı çalıştırmadan önce bilgisayarınızda kullanıcı hesabı denetim ayarlarının kapatıldığından emin olmanız lazım. Başlata arama e, çubuğuna gelerek U A C Urfa Adana Ceyhan kodunu yazarak kullanıcı hesabı denetim ayarlarını hiçbir zaman uyarma ayarında olduğunu doğruluyorum. Eğer değilse mutlaka o kısma getirmeniz gerekiyor. İkinci yapacağım işlem ise exe indirdiğim exe'ye sağ tuş yapıp yönetici olarak çalıştır demek. Yönetici olarak çalıştır dediğimde önce programın sıkıştırılmış dosya, dosyadan çıkarılması ve ardından kurulum işlemlerine başlanması sağlanıyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, karşıma bir kabul etmem gereken bir lisans sözleşmesi çıkıyor. Burayı kabul ediyorum. Buraya kullanıcı adınızı e, isterseniz girebilirsiniz. Örneğin kullanıcı adımı ve firma bilgimi girdikten sonra izometrik standartta veya buradan metrik, din metrik gibi seçenekleri kullanabilirsiniz. Ee, bunu ayarladıktan sonra default ayarlarla kuruluma devam edebilirsiniz. Next dediğimizde önce KeyShot Render programını kuracak. Daha sonra ardından Solid Edge kurulumuna devam edecektir. KeyShot kurulum işlemi bittikten sonra direkt Solid Edge kurulum işlemlerine başlanıyor. Kurulum işlemi yaklaşık iki ila beş dakika arasında sürmektedir. Bilgisayarınızın performansına bağlı olarak. Windows on Pro altmış dört bit ve üzerine kurulmaktadır. Yani Windows on Pro, Windows on e, Enterprise gibi sürümlere kurulabilmektedir. E, Windows on Home sürümüne kurulamaz e, Solid Edge. E, bu sistem gereksinimleri günümüzde önemli. Bunlara dikkat etmek, etmek gerekiyor. Eğer bilgisayarınız otuz iki bit veya daha alt bir Windows versiyonuna sahipse daha eski Solid Edge iki D sürümlerini kullanabilirsiniz. Bununla ilgili bize mail atmanız yeterli. Şu anda kurulum işlemi bitti. Gördüğünüz gibi masa üstüne Solid Edge iki bin yirmi adında bir Program başlatma kısa yolu atandı. Ben buna çift tıkladığımda gördüğünüz gibi program direkt açıldı. Şu anda New diyerek yeni bir çizim e, başlatabilirim. Örneğin D I N metrik, izometrik veya metrik olarak herhangi bir template seçerek Metric Draft D F T'ye tıkladığımda karşıma direkt iki D arayüzündeki çizim ekranım geliyor. Burada e, antetsiz bir alana çizim yapmak için direkt Sheet bir yazısına sağ tuş yapıp iki D model diyebilirim. Bu birinci yol. İkinci yolda Tables kısmına gelip iki D model dediğimde direkt iki D model arayüzü karşıma açılacaktır. Ve yukarıdaki çizim araçlarından doğrudan çizim e, işlemlerine başlayabilirim. Örneğin line komutunu alıp şöyle bir e, çizime başlayabilirim. E, sketch ilişkileri veya e, geometrik ilişkiler verebilirim parçalarıma. Geometrik ilişkileri göstermek için şuradaki butonu aç kapa yapabilirim. Hemen yanına yan görünüşünü oluşturabilirim ve bu görünüşün hizalanmasını sağlayabilirim ve yan görünüşte görünmez olacak çizgileri ayarlayabilirim. Örneğin buradaki çizgi buradan baktığımda görünmeyecekse veya bir delik olsaydı şurada, örneğin şöyle bir delik çizelim. Bu delik yan görünüşte şöyle kesikli çizgilerle görüntülenmesi gerekecektir. Bunları hizalamak için horizontal vertical komutunu kullanabilirim. Önce şu noktayı, şu silüet noktayı yakalamam için silüeti aktif ediyorum. Şurayla, buradaki noktayı da burayla hizalıyorum. Şimdi bunları görünmez hale getireceğim. Seçtim iki çizgiyi birden. Çizgi tipi line type ve görünmez çizgi. Çizgi kalınlığını da sıfır on sekiz olarak ayarlıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi burada hem yan görünüş hem de ön görünüşü tasarlamış oldum. Son olarak ölçülendirme yapacak olursam, örneğin buradaki deliğin çapı yirmi sekiz değil otuz beş olacak dersem direkt burası e, güncellenmiş oluyor. Veya deliğin yerini değiştirecek olursam aşağı doğru, yukarıya doğru e, çizgiyi ayarlayabiliyorum. Buradaki mesafeyi de yine güncel olarak istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Şu anda bu e, kalınlığı şurası takip etmedi. Onun nedeni buraya bir ilişki atamamış olmam. Şuraya bir ilişki verdiğimde direkt artık Bu ölçü de oraya otomatik olarak eklenecek. Bu arada şu eşitliği kullanarak bu kenarın genişliğini şuraya hizalıyorum. Ve dolayısıyla şuradaki ölçüyü değiştirdiğimde, mesela yüz altmış yaptığımda direkt yan tarafta e, düzgün bir şekilde görüntüleniyor. Önce şurayı düzenleyeyim. Burası yetmiş beş olsun. Buranın ölçüsünü tekrar yüz altmışa getirirsem gördüğünüz gibi direkt e, ölçüyü düzenlemiş oldum. Deliğin yerini de yine bu kenardan da mesafe olarak ayarlayacak olursam otuz beş milimetrede kalsın istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, çizimleri e, tamamlamış oluyorum. Son olarak başka ölçü vermek istersem e, buradaki ölçüleri, e, yükseklik ölçüsünü e, ve diğer ölçüleri de ayarlayabilirim. Buradaki yükseklik de iki yüz olsun dediğimde bu tasarımı tamamlamış oluyorum. Fazladan ölçüyü siliyorum ve artık istediğim zaman antete buradaki iki D'yi eklemek istiyorum. iki D'de çizdiğim görüntüyü antetime eklemek istiyorum. Şöyle bir pencere çizip yan görünüşümü alıyorum. Birebir olarak şuraya bırakıyorum. Tekrardan iki D model diyorum. Diğer görünüşü de şöyle bir pencere içerisine alıp yanına getiriyorum. Birebir veya daha farklı bir ölçüde getirebilirim. Scale olarak ölçeklendirebilirim. Sağ tuşla bu ölç, e, görünüşleri birbirine hizalamak istiyorum ve bağlamak istiyorum. Sağ tuş yapıyorum. Create Alignment deyip bunu yatayda yapacaksam Create Alignment Horizontal, dikeyde yapacaksam dikeyde hizala diyebilirim. Yatayda hizala, e, görünüşlerin merkezlerine göre şu merkezde hizala dediğimde artık bu görünüşler hizalanmış oluyor. Eğer çift tıklayıp buradaki e, buradaki ölçüleri seçip düzenlemek istersem tek tek seçip onay vermem yeterli. Bir kat e, düzenleyecek şekilde otomatik e, düzeltebiliyorum veya manuel olarak da bunları seçip e, yukarıya doğru çekebilirim. Herhangi bir anda revizyon yapacaksam çizime veya ekleme yapacaksam çift tıklıyorum. Beni iki D model ortamına götürüyor ve buraya istediğim eklemeyi e, yapabiliyorum. Örneğin buraya şöyle bir genişlik kırk milimetre olsun.
Uzunlukta yüz olan bir dikdörtgen ekledim. Yine kenardan mesafesini ayarlayacağım. Buradan mesafesi yirmi beş olsun. Bir de sadece burada eklediğim unsur yer alacaktır. İşte radius eklediğimde otomatik olarak kendisini, e, güncelleyecek. Sheet bir kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi burası güncelleniyor. Eğer ölçeklemek isterseniz bir bölü iki oranında küçült, küçült dediğimde gördüğünüz gibi hemen küçülmüş oluyor tasarım. Yine ölçülerim aynı ama, e, şuradaki değerlerim aynı ama görünüş olarak bir bölü iki oranında ölçeklemiş oluyorum tasarım. İstediğiniz gibi antetleri değiştirebilirsiniz. Kendi şirket logolarınızı ekleyebilirsiniz. Bu şekilde Solid Edge iki D Drafting'i, e, kolayca, hızlıca kullanabilirsiniz. Yine farklı formatlarda kayıt edebilirsiniz. D W G, D X F dosyaları açabilirsiniz. Save as Translate dediğinizde AutoCAD D W G versiyonunda yine istediğiniz, e, AutoCAD versiyonu hangisi ise o versiyonda kayıtlar alabilirsiniz. Ve masa üstüne draft bir D W G olarak kaydettiğimde bunu, e, D W G formatına atmış oluyorum. Eğer kendi formatında kaydetmek isterseniz D F T olarak kaydedecektir. Yine son olarak P D F formatına çevirmek isterseniz Save as Translated deyip şuradan, e, print deyip P D F formatında, e, çıktı alabilirsiniz. Paper print deyip şuradan Microsoft P D F print seçip istediğiniz sheet'i, yani hangi sheet'i istiyorsanız o sheet'i print dediğinizde bunun P D F dosyasını draft bir diye bir P D F dosyasında kaydetmiş olursunuz. Masa üstüne gidip gördüğünüz gibi bu D W G dosyası şu, kendi uzantısı D F T. Burada da P D F dosyası var. P D F'ini açtığımızda gördüğünüz gibi tasarımımız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Bunu da yine istediğiniz gibi çıktılarını alabilirsiniz. Başlangıç olarak Solid Edge ikide bu şekilde hem kurulum hem de basit bir anlatım yapmış olduk. İstediğiniz zaman programı sitemizden indirerek kullanmaya başlayabilirsiniz.